Herkese dünyanın en tatlı oyunu olan Slime Rancher 2'den selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte Slime Rancher'da Flutter Gordo vardı, hatırlıyorsunuzdur. Patlatamamıştım ben onu. Onu patlatmayı deneyeceğim. Ayrıca bir de elimdeki bütün portları satmayı düşünüyorum. Fiyatlar ne olursa olsun biraz paramız olsun. Şimdi öncelikle tabii ki slime'larımızı besleyerek başlamak istiyorum. Bu arada diğer bölümleri izlemediyseniz eğer bu videonun sonunda oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Kanalda bir oynatma listesi var, oradan da izleyebilirsiniz. Ayrıca Slime Rancher şu anda erken erişimde olduğu için sanki bir süre sonra içeriğimiz tükenecek gibi, hatta belki bu içeriğimizin tükendiği bölüm bu bile olabilir. Bunun için yeni bir oyun düşünüyorum kanal için. Eğer fikriniz varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Bunlar aç kalmaz ki. Buraya baksana. Bunlar adamlar içeride çiftlik kurmuşlar abi. Yememişler. Biriktirmişler yemin ediyorum. Bunlara bak, bunlar aç. Neden? Çünkü bunlar biriktirmiyor. Aç gözlü. Şey gibi ya. Fakir zengin ilişkisi gibi ya. Hani vardı ya veresiye satan, o tablo geldi gözümün önüne yemin ediyorum. Şunları bir toplayalım ya. Dur bakayım. Arkadaşlar bir kenara çekelir misiniz lütfen? Yol açın bir. Çalışma var burada. Çalışma. Bunları buraya vereceğim ya. Burası biraz fazlalaşsın. Daha sonrasında aç kalmasın hayvancağızlar. Yani slime'lar da hayvan mıdır onu bilmiyorum ama. Ve şuraya da bundan stoklayalım biraz. Birer tane daha horoz vereyim. Şuradan havuçlarımızı da toplayalım. Bunlar da diğer slime'larımıza verelim. Sen nereye gidiyorsun? Gir bakayım içeri. Aa, direkt yuttu valla. Direkt hiç affetmedi. Ha, yemek dedi. Aldı ağzına direkt yani. Gençler siz açsınız biraz. Şöyle atayım biraz da yesinler. Havuç tarlam buraya yetersiz geliyor artık, onu anladım. Çilekten bol bir şeyim yok. O kadar çok çileğim var ki. Alın arkadaşlar. Bunların da havuçları bitmiş. Sizin de çileğiniz bitmiş. Çilek çok var ya. Siz doyarsınız, merak etmeyin. Alın. Nasıl yetişti bak hemen. Hormonlu musun lan? Nasıl bu kadar hızlı yetişebilirsin? Bana da şöyle 3-5 tane atalım. Tavuklar dışarıya taşmaya başlamış. <laughs> Burada dışarıya taşmaya bırak. Burada da bir sürü var şu anda. Dolmuş burası da ağzına kadar. Horoz seviyordunuz değil mi? Alın bakalım. Siz de istemeyeceğiniz kadar tavuk. Ay çilek atıyorum bunlara. Yemeğini al. Heh, yiyorlar mı onu da bilmiyorum da. İçeri gir. Dışarı kaçmayın. Şunu yiyen var mı acaba ya? Ben de bunu yaptık ama bir yiyeni göremedim yani. Aslında şuradan şunu alıp var ya havuç yapabilirim ya. Bunlardan da yiyen varmış. Deneyelim. Siz yiyor musunuz bundan? Hem de seviyorlarmış. Tamam o zaman siz bundan yiyin. Bundan sonra. Bilmiyorum yiyorlar mı? Attım sadece içeri. Siz bundan yiyor musunuz? Yiyorlarmış. Şimdi buraya geldim. Flutter Slime patlatmak istiyorum. Fakat Flutter Slime'ın yediği şeyler sadece burada düşüyor. Bir böyle çiçek gibi bir şey var. Göstereyim onu da size. Onlardan kaç tane yiyorsa artık toplayıp bir 5 5 10 10 vereceğim. Umarım 50 tane falan yemiyordur. 50 tane yiyorsa biteriz abi yani. Sonrasında ise bakalım onun arkasından ne çıkacak. Çok merak ediyorum onun arkasından çıkacak şeyi. Çünkü aslanım atla aşağı. Bana öyle artistlik yapmayın. Benim adım bomba, soyadım ölüm. Okey. Suyum yok ya. Suyum olsa bunları öldürürdüm de. Şuradan biraz su alayım kendime de. Rahat bırakın çocukları. Rahat bırakın. Rahat bırak. Tamam. Oğlum bunlar üredikçe ürüyor. Şimdi bakın bir tane şunun üzerinde var. O yemiş de olabilirler bu arada.
Patla lan. <laughs> Çok güzel patlıyorlar. Şu çiçek var ya bak. O çiçeğin içinde bitki var bir tane. Ondan düşüyor. Ondan yiyor sadece bu Flutter. O yüzden biz de onlardan toplayacağız. Şunun üzerinde de var. Şu mu? Olmuş, kötü olmuş. Aslında bunları komple bir yese. Şurada da var. Ya bunun üzerine gidip gelmeniz lazım sürekli. Bakın şurada daha net gösterebilirim sizin için. Şu bitki. Bu bitki sadece burada yetişiyor. Başka hiçbir yerde yok. Ya ekemiyorsunuz, yetiştiremiyorsunuz. Demek istediğim o. O yüzden ben sürekli buraları gidip gidip gelip gidip gidip gelip bunlardan toplayacağım. O ısırdı şerefsiz. Abi boş boğaz gibi her şeyi yiyorsunuz. Buralarda çokça oluyor da hemen yiyorlar. Zorluğu o yani. Neyse siz yiyin birbirinizi, ben gideyim. Bu yolun üzerinde komple var bitkilerden. Daha şurada bir yerde de vardı. Ben dün topladım biraz da o yüzden biliyorum. Bak şurada var. Karşıda var. Var mı burada? Yediniz mi lan? Hemen yemişler ya. Böyle biraz ilerleyin zaten bir süre sonra çıkmıyor bitki. Bu da olmamış. Şuradan şunları da gelmişken toplayalım bari, ne yapalım. Şurada iki tane var. Hemen yiyorlar ya. Ya da daha yetişmedi bunlar, o da olabilir. Sürekli yetişmiyor bir de. Sıkıntı o aslında yani. Sürekli yetişse problem yok. Ama sürekli yetişmediği için sıkıntı oluyor. Ben gideceğim o ilk baştaki yere. Orada bekleyeceğim abi olmalarını. Sonra seri seri koşup koşup almaya çalışacağım hepsini. Kaç tane istiyor onu bilmiyoruz. Onu bir bilsek işimiz kolay olacak da. Bu tarafta da var mı diye bakıyorum. Bir dakika, şurada bir şey var. Ha, araymış. Okey. Burada bekleyeceğim abi böyle. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Ha bakın oldu. Şimdi gidip diğerlerinin olmuş mu diye bakacağım. Bak şuradaki de olmuş. Koş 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 koş. Yemeden alayım hemen. Gidin lan. Şunun üstünde de bir tane var. Onu da alacağım. Buradakiler ya olmadı ya da oldu düştü. Aha bak bir tanesi orada kaldı. Bak yukarıda kaldı bir tanesi. Bir tanesi de orada. Güzel, oraya ulaşamıyorlar. Bak burada var bir tane. Hemen hop. Hızlıca alayım. Var mı şurada? Okey, burada da var. Buradaki oldu mu? Buradaki yok. Şurada var. Abi şuradakiler düşecek ya. Aha düşmüş. Bakın hemen düşüyor, gördünüz mü? Şunun üzerinde var, oraya çıkmam lazım. 8 tane oldu bile. Ya zor değil. Hani belirli bir düzlem üzerinde çıkıyor sonuçta da. İşte ama ne zaman çıkıyor onu tam bilemediğiniz için seri şuradakine gitmem lazım. Buradaki olmuştu çünkü. Heh, burada. Bak, oradaki de olmuş. Onu da aldım. Alabildim yani. Hemen yiyorlar, hiç affetmiyorlar abi. Şu büyük kapı mı açılacak? Neresi açılacak bilmiyorum ama heyecanlıyım. Burada varmış bak. Var mı burada? O aşağı mı düştü? Yok gibi. Demek ki yok. Okey. 10 tane daha veriyorum. Ha patladı. 5 tane de önceden vermiştim. 15 taneyle falan patladı. O burası ne? Oo, burası farklı bir yer. Burası hakikaten farklı bir yer. Korkuyorum bir yandan da. Buralarda bir şey yok. Burada bir şey var mı?
Ne oldu? Ha, yeni harita açıldı. Aa, okey, burası buraya çıkış. Burayı biliyorum. Ben daha önce girdim buraya. Ha, kapalıydı ama. Aşağı doğru inelim yavaş yavaş. Burada flüttürler var. Çekilin lan. Burada bir tane bizim şu araştırmaların çıktığı yerden şeylerden çıktı. Okey, bu kadar da herhalde. Şimdi buradan da ya bunların altından hiç güzel şeyler çıkmıyor. Gerçekten hiç mutlu değilim yani şunların altından çıkanlardan. Burası büyük bir kapı, açılmayı düşünüyor musun sen? Düşünmüyor galiba. Düşünmüyorum diyor. Vallahi onu patlattık ama herhangi istediğim final gibi bir şey yaşanamadı. Zaten yaşanamaz herhalde çünkü oyun bir erken erişim. Şu anlık böyle. Okey, eve gidelim. Şu anlık burada yapabileceğim bir şey kalmadı. Hepsini de patlattık aslında. Şu an görmediğim bir slime kaldı mı onu da bilmiyorum. Görebilirim aslında Slimepedia'dan şuradan. Evet, görmediğim bir slime da kalmamış. Burası direkt evimize ışınlıyordu bizi. Size bir şey göstermek istiyorum. Ama bayağı yoruldum. Ve bayağı şu anda oyunum kasıyor. Şu ana kadar elimde topladığım bütün portlar abi. Ve daha birçok var. Ama kafese sığmadı artık. Sular patlıyor. Ay, sular patlıyor. Su plortları patlıyor. Çok fazla hayatta kalmıyor ya onlar. Diğerleri duruyor ama. Ve ateş plortları. O ikisi çok fazla hayatta kalmıyor. Ya satacaksın ya saklayacaksın. Yani böyle bu tarz durmuyor da. Abi oyunum kasıyor ve çok fazla. Ve dediğim gibi daha bir o kadar daha var. Bir kafes daha olurdu ama oyunun çökmesinden korktuğum için ve zamanım biraz kısıtlı olduğu için yapamadım ama şimdi burayı satacağım. Asıl eziyet burada başlıyor. Bakalım ne kadar çıkacak. Şöyle aralarına gireyim mi abi? <laughs> Abi şöyle toplayacağım. Her şey var ya burada. Her şey var. Bütün oyundaki bütün her şey var. Önce altın portları satıyorum abi. 1000 lira buradan geldi. <laughs> Abi bu nasıl bir fantazi ya. Ve çok az para ediyorlar tabii ki. Elimde haliyle bu kadar olduğu için. <laughs> Abi bu nasıl bir fantazi. Lord cenneti ya. Elmas cenneti yemin ediyorum. Bunu satmam çok uzun sürecek. Ha bu arada eğer ya işte hepsini satma, aşağıdaki research yerine ver falan diyen olacak olursa abi orada zaten hepsinde 100'er tane var. Verdim yani, çoktan verdim. Onu söyleyeyim. Yorulmayın yani yazarken. Evet, sonuna geldim. Şu anda elimde yaklaşık olarak en fazla kalan her birinden 40'ar tane falandır. Su ve ateş hariç. Ve sattık abi. Şu anda güncel paramız bu böyle kalmasın. Dur bekle. Bu böyle kalmasın. Da var mı biraz? Şunu versene. Şunlar da ver. Böyle kalmasın, sinir olurum. 40 tane üretiyorlar abi bak bir gecede. Nasıl 40 tane üretebilirsiniz bir gecede ya? İlginç yani, 40 tane bir gecede iyi. İyi, iyi. Ve bu parayla büyük bir ihtimalle ömrümün sonuna kadar Kanada'da <laughs> tatil yapabilirim. 60 bin euroyla ya da dolarla. TL ile yapamazsın yani. Ve güncel paramız 63.000 TL. Bu arada şu anda hatta size de göstereyim. Slimepedia'ya girdiğimde bakın burada Birçok farklı slime var ve biz bu slime'ların hepsini bulduk. Hepsiyle etkileşime giriştik. Hepsini besledik ya da gördük ya da patlattık boss olanlar zaten. Şu anda oyun zaten erken erişimde ve erken erişimde olduğu için artık hikayesi bitti şu anda. Yani kovalayacağım şeyler bitti. Bir amaç yok şu anda. Oyun güncellendiği takdirde ben de video çekmeye devam edeceğim. Onun haricinde videolar tabii ki de gelmeye devam edecek. Birçok farklı oyun var. İlla ki birisine başlarız. Bannerlord başlayasım var ama bakalım. Sizin önerdiğiniz bir oyun varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bütün oynatma listesinden Slime Rancher 2 videoların hepsini izleyebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna.